1, 2, 4, 10, 5, 5, 10. 1, 2, 10, 4, 5, 10. Bak, bak bu ey bu bebek yaş yaş hoppa bu hoppa bu hop bu hoppa bakın ey hadi oyun başla.
Hadi oyuna başlayalım. Herkese merhaba. Bugün Meri ile beraber gördüğünüz gibi topları ellerinde bu pet bardaklarla bu bardakların üstüne yerleştirme oyunu oynayacağız.
Bak beş eşya bu da.
Evet. Şimdi gel gösterelim. Şimdi sen onları ellerine tak. İki eline de tak Merici. Evet arkadaşlar, şimdi size uygulamalı olarak gösterelim. Bu oyunları siz de evde oynayabilirsiniz. Çok keyifli vakit geçirebilirsiniz böylelikle. Şimdi Meri ellerine o pet bardakları taktı. Bu gördüğünüz, biz top bulamadık fazla, yani yeteri kadar. O yüzden topa benzer şeyleri aldık yanımıza. Meri'cim onu alıp gelebilir misin? Düştü de arkadaşlar. <laughs> Meri gidip onu alıp gelsin. Sonra hep beraber oyunumuzu anlamaya başlayalım ve oyuna baş.
Ay ay ay.
İstersen pet bardakları şimdilik elinden çıkar, topu öyle al. Topa ihtiyacımız olacak çünkü oyun oynayacağız onunla. Hadi tatlım. Şimdi toplamda 6 tane topumuzun olduğunu varsayıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz şeyler yuvarlak olmasına özen gösterdik. Daha çok yuvarlak şekilleri tercih ettik. Top olmak zorunda değil. Siz de evde böyle yuvarlak cisimlerle oynayabilirsiniz.
Ama bu.
Evet, o da dahil. Onu da şunun üstüne koyacağız. Toplamda 6 tane ters çevrilmiş pet şişenin üstüne bunları tek tek Meri iki elindeki pet şişeyle yerleştirmeye çalışacak. Şimdi ben bunları dağıtıyorum. Meri için. Evet Meri'cim, sen de onu al. Bunu da al. Hazırsan zilimiz çalacak ve başlayalım. Hazır mısın?
Evet.
Ellerine geçir onları. Arkadaşlarına da göster nasıl olduğunu. Hayır, öyle tutmayacaksın. Nasıl tutacaktın? Hayır, öyle değil. İki ucuyla bak şöyle. Ben göstermek istiyorum ama telefonu bırakmam gerekecek böyle bir durumda. Evet, ellerim böyleyken şöyle aralarına getir. Bak gel gel. Gel.
Gel bir dakika. İki elini geçir ona. Süper. Evet, şimdi şöyle getir ellerine. Birini buradan, birini buradan. Şöyle tutacaksın. Bu burada gelecek. Aynen. Kaldır bakalım şimdi. Çok zor bir yarış bu arkadaşlar. Evet. Ama evet. Çok iyi Meri. Olsun. Bu bir denemeydi.
Bu yaş.
Bu çok zor değil mi? O zaman biraz kolaylaştıralım mı bu oyunu biz? Senin tuttuğun gibi yapalım mı? Daha kolay olsun. Maksat eğlenmek zaten.
Bu oyun bir ay.
Hadi gel şimdi o zaman senin az önce yaptığın gibi oynayalım. Şimdi tekrar tak ellerine onları. Pet bardakları.
Baba, bak ben bu oyun bir ay.
Ve yaparsın bir tanem. Korkmana gerek yok. Bu bir oyun. Bunu oynaya oynaya nasıl bir oyun olduğunu öğreneceğiz. Arkadaşlarımız da öğrenecek. Onlar da oynayacak. Belki arkadaşların burada izler seni. Sonra bir araya geldiğinizde hep beraber oynarsınız. Çok daha keyifli olur. Kalabalıkta oyun oynamak çok daha keyiflidir. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Meri hemen takıyor ellerine. 3, 2, 1. Meri ilk topunu aldı. Meri'cim sana çok istersen yerde dur. Çünkü çok yanlış bir yerde duruyorsun. Yani pozisyonun yanlış bir tanem. O yüzden yerleştiremiyorsun.
Bu oyun.
Topu alabiliyorsun. Ama topu yerleştiremiyorsun çünkü şöyle köşelerde dursun. Sen de böyle gel köşelerden onları. Şöyle ben göstereyim arkadaşlarıma da. Videolarda şeyi fark ediyorum yani. Göstermiyorum hep çünkü normal ekrana bakmadığım için, Meryem'e baktığım için, Meri'ye baktığım için her şey birbirine giriyor. Hadi Meri'cim. Süpersin Meri. Meri ilk topu yerleştirdi. Bakalım diğer topları da yerleştirebilecek mi? Sıra ikincide. Öteki tarafa gidip alabilirsin onu. Ben şunu şöyle şuraya çekeyim. Bu yerleştirildi ya, ayıralım onu. Evet, o da düştü Meri'cim. Ver onu bana. Tamam. Bakalım Meri bu zorlu mücadeleyi tamamlayabilecek mi? Daradaram. İki topumuz kayboldu. Evet, şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Canımızı sıkmaya değmez. Meri pet şişeleri bıraktı. Parmaklarıyla, elleriyle bu işi yapmaya karar verdi. Ve harika bir sonuç elde etti. Şimdi aynı şekilde devam ediyor. Bir dakika, hemen getiriyorum, sana yardımcı olayım Meri'ciğim. <laughs> Ufak bir talihsizlik daha yaşandı ama sorun yok. Meri tekrardan gücünü topladı ve o armutu da yerleştirdi. Şimdi de şöyle getirelim bakalım. Harika, süper. Şimdi Meri orada iki tane top kaldı ya. Koş onları al gel, onları da yerleştirelim. Evet, bir o bir de ötekini. Meri şu an toplamda 4 tane topu ters çevrili olan pet bardakların üzerine yerleştirdi. 2 tane kaldı. 2 tanesini de yerleştirdikten sonra toplamda kaç top yerleştirdiğini hep birlikte sayalım ve bugün oyunumuzu böyle sonlandıralım. Olur mu? Çok iyi. Harikasın Meri. Bakalım son topu. Öteki tarafa gel. Bak gel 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 gel. Evet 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 evet. Şöyle. Harikasın Meri. Tebrikler. Meri'yi alkışlıyoruz kendisini. Bu zorlu yarışı çok iyi bir şekilde bitirdi. Teknik değiştirdi. Ama siz bu oyunu birazcık daha zor oynamak isterseniz arkadaşlarım, pet şişeleri elleriniz böyle yumruk yapıp içine geçirdikten sonra o topları öyle yerleştirmeye çalışın. Çok daha keyifli olur. Biz böyle de çok eğlendik değil mi? O halde dur, önce bunları sayalım.
Hadi oyun bitti.
Kaç tane top toplamışız? 1.
1, 1, 2, 10, 4, 5.
1. Beraber sayalım mı? Çok güzel ama belli bir yerden sonra karıştırdın.
3, 5, 2, 10, 4, 5.
1. <laughs> 6'ya kadar sayalım mı beraber?
Hadi oyun evet.
Tamam, çok iyi ama bir de arkadaşlarımıza doğrusunu da öğretmemiz gerekiyor. Sen de doğrusunu öğren. 1.
Bak arada durdum.
Evet. 2. 3. 4.
4, 5,
5. 6.
6,
Tebrikler Meri, harikasın.
1, 2, 10, 3, bu, 1, 2, 3,
3, 4, 1. Bak 1, 2, 3, 4,
4, 5.
5, 6.
Hadi.
Bravo Meri, çok güzeldi.
Hadi. Oyun evet.
Tamam, hadi bu oyunu bitirelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir başka oyunda görüşürüz.
Evet.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi de sakın ama sakın unutmayınız.
Hadi bye bye.